Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim SAİM Kartal, Bulhasan köyündenim. 42 senedir yurt dışındayım fakat köyümle çok övünüyorum.
Sayın amca, köyümüz hakkında bilgi verebilir misin? Bir de köyümüzde bir derneğimiz kuruldu. Derneğimizin faaliyetlerini nasıl buluyorsunuz? Bize bir değerlendirir misin?
Köyümüz hakkında sana şu kadar bir bilgi verebilirim. Diyebilirim ki Türkiye'nin en medeni gelişmiş köylerinden bir tanesidir. Köyümüz 40 tane öğretmen, 9 tane doktor, bunun 2 tanesi yurt dışına çıkmış, yurt dışında da 7 tane mühendis, emniyette 4 kişi, İçişleri Bakanlığı'nda 1 kişi, gazeteci 4 kişi, binbaşı 1 kişi, subay olarak 3 kişi, avukat olarak 4 tane yetişmiş, eleman yetiştirmiştir. Bunlar Türkiye'nin 81 hanelik bir köyün, Türkiye'nin her devlet mekanizmasında vazife alan insanlardır. Ben bu köyle elbette övünürüm. Fakat bir şu var ki köyümüzün bu kadar eleman yetiştirdiğine göre en az devletten istifade demeyeyim de devletten böyle ne bileyim ben ne diyelim ona hizmet alan köylerden bir tanesi de gene bizim köyümüz.
Hizmet almak.
Bu kadar gelişmiş olan, insan yetiştirmiş olan köy en az hizmet alan bir köy. Çünkü şurada 81 hanelik bir köyün suyumuz Karababa Dağı'nın 5 kilometre üst yanında bir su, köyümüz yeteri kadar su alamıyor. Orada yeteri kadar su varken buna devletimiz bir el atması gerekir. Buraya bir dernek, köy derneği kurduk. Daha yeni ama güzel bir faaliyetlerde çalışmaları var. Bunun da devletten biraz da devletten yardım etmesini istiyoruz.
Destek vermek.
Devletin desteklemesini istiyorum. Bu kadar.
Köy adına, dernek adına neler yapılabilir? Sizin beklentileriniz var mı? Daha fazla ileriye dönelim.
Köy adına dernek olarak maliye bize köyümüzde bir ilkokul var. Bu ilkokulu maliye kavaklarını kesti, parasını köye verdi. Bu okulun dernek evi yapılması, muhtarlık vazifesinin verilen bir muhtar evi yeri yapılması, düğün salonu gibi bir orayı düzenlenmesi, bunları istiyoruz.
Düğün salonu.
Toplantı salonu gibi. Bir de şu camimiz var. Camimiz. Köyümüzde yurt dışında çok sayıda insan var. Artık bunlar ilk gidenler emekli olarak köye dönmeye başladılar. Bu eski cami bir Hizmet vermiyor. Hizmet vermediğine göre bura bir düzene konup düzenlenip burada bir iki tane kanepe atıp orada gölge altında insanların, ihtiyarların orada vakit geçirmeleri daha iyi olur.
Toplantı. Güzel olur.
Bir de köyümüz dernek olarak dernek bir tane traktör alarak köyün belirli yerlerine birkaç tane bidon koyup bu traktörle köyün çöplerini dışarıya belirli bir yere çöplerinin atılmasını bunu dernek olarak yaparlarsa çok iyi olur köyümüz hakkında. Gerçekten de bu da bu şekil gelişmiş bir köye yakışan bir iş, vazife.
Teşekkür ediyoruz Sayın amca.
Ben de teşekkür ederim.